Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası 27. bölümde Ferit babasının malları Yaman'a emanet olarak bıraktığını öğrenecek. Ferit hakkını almak için Yaman'a karşı bir hukuk savaşı açacaktır. Ferit babasının öldürüldüğüyle ilgili olayla ilgili deliller toplayacak. Yaman ise Adnan'ın ölümünden sorumlu olan Hande olduğunu öğrenecek. Yaman Hande'nin bu hatasını affetmeyecek. Ayşe ise tesadüfen Elif'in hastalığını öğrenecek. Bu süreçte Ayşe dedesinin kendisini bulmasının nedenini Elif'in hastalığına olduğunu duyacaktır. Ayşe elinden geleni yapacak. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.